Bu motor çıkmaz. Bu motor felaket takla geliyor. Ama ben dedim geri git bypass yap dedim. Ben biliyorum o motor çıkamaz buraya abi. Bu işin kralıyım diyen o motorla buraya çıkamaz.
Sonunu düşünen kahraman olamaz misali.
Olamaz.
Makinayı düşünemeyen yarışçı olamaz. Çünkü lider olunmaz, lider doğurur diyor. Ciddi söylüyorum. Polaris'e binen adam kullanmayı bilecek. Kırarsın. Bak yarış haricine akis kırdım, ne diferansiyel patlattım ama hep bakımı yaptım.
Şurada
Al işte şimdi yoğun bakıma geleceksin. Ondan sonra beni Şuayb öptü diye şikayet etmeyeceksin. Zevkin veresiyesi yok. Girme. Hakkını veremiyorsan girme.
Daha buraya girmeden kırık zaten. Bunlar çok iddialı sözler.
İsmin neydi bağışlar mısın? Nuri Bey. Biz iddia etmiyoruz, gösteriyoruz. Lütfen bir atla bakayım şuraya.
Abim çok özür diliyorum. Ben gaza getirdim seni.
Senin ben ağzına tüküreyim.
Atla mı dedin?
Adam ne güzel çıkmıştı, ben yarışmıyorum dedi. Ben geri soktum. Gel dedim, toprağını dedim buradan bırakacağım tek başına.
Yok yarışsın, onda problem yok da.
Yok yok da ya yarışmada sıkıntı yok da varyatör.
Hava almasaydı iyiydi. Su almasaydı iyiydi.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Güzel gidiyordu. Güzel gidiyordu.
Önemli.
Yapacak abi.
Ben de Kenem'e Yunus Emre'lerin Sakarya'da yapmış olduğu kara buluşmasından sonra Kenem'e geçmeye karar verdim.
Gebze Offroad.
625'te çünkü bir yerde çıkamadım. O gün dedim ki seni satacağım. O gün 625'im satmaya karar verdim. Gittim sattım, bir tane Kenem aldım.
Ama şimdi burada 625'i kötülemiyoruz değil mi abi?
625 kötülemiyoruz.
Ha tamam.
625 bence o segmentteki
Bizim segmentimiz değil abi bu. Bu ATV'ler bizi geçti abi.
en dengeli makine.
Bizden geçti abi artık. Şu 500-600 falan kesmiyor abi.
Evet arkadaşlar, Çamurbatak ekibinin düzenlemiş olduğu yarış pisti. Şöyle kuş bakışı. Hazırlıklar sürüyor, birazdan yarışacağız.
Takıldı, tıkandı. Öyle iki tane yerimiz var şu an zaten biraz zorlayacak.
Şimdi yarışmacı arkadaşların yanına gidelim. Sinan abi bugün CF 625'te yargı dağıtacaksın.
Yok, çok yavaş.
Peki bu adamın rahatlığına ne diyorsun abi?
Abi işte Polaris'çi ya. Polaris'çiler böyle konfor.
Ya ha?
Efendim ne oldu?
Bugün CF1000'in hakkını veriyorsun.
CF1000'i evet şeyde
Kameraları taktın ama bu kamera çamur içinde kalır abi. Bu görüntü almaz.
işte almaz mı?
Almaz abi.
Hani çamur olana kadar alsın diye düşündüm ama.
Sen bilirsin ama o gider yani. O görüntüyü unut.
Öyle mi?
Tabii canım. Burada alamıyoruz.
Halledeceğiz o işi. Başaracağız.
Yarışacaksın bugün.
<laughs> Aynen.
Bugün seni destekliyorum. Hem toprağım olarak hem köylüm olarak gazı verdim.
Senin gazına geldim.
Bakalım ne yapacak. <laughs>
Nasip.
Geliyorum bayım, lütfen bir halkı selamlayın. Geliyorum.
Diyoruz da.
Şimdi ha bu kara sevdalık yedi bitirdi beni.
Evet. Aynen.
Dağlara tepelere yazım duman olur mu? Bir kızı sevdik.
<laughs> Veren olur mu?
Tövbe estağfurullah. Tabii ki biliyorum yani o aşk bizi diyar diyar, ülke ülke, il il gezdirdi.
O anlamda değil. Evet. Evet. Aynen.
Bundan dolayı da burada olmanın heyecanı. Bayım röportaj yapıyoruz. Araya girmezseniz sevinirim.
Şu an canlı yayında abi.
Yani halkı selamlıyoruz.
Evet.
Sizin gibi çamuru değil.
Başkanım, bu parkur hakkında, bu parkur senin için bir şey değil.
Ondan dolayı
Görmüşsündür zaten.
görmedim bile.
Kameraya başkanım.
Ya pardon. İlgilendiğim bir durum değil.
Şöyle alalım başkanım.
Çünkü biz yarışmaya gelmedik buraya.
Evet, aynen. Keyif almaya.
Birlik ve beraberlik içinde dostlarımızı ve arkadaşlarımızı, hemşerilerimizi görelim.
Kesinlikle. Kesinlikle başkanım.
Birlikte vakit geçirelim. Onlarla birlikte eğlenelim diye geldik.
Evet. Ama sizin de burada olmanız gurur ve şeref meselesi.
Ondan dolayı tabii ki yani bizim burada bazı arkadaşlarımız ATV'lerini parkur görünce pijamayla gelenler var içimizde.
Evet. Evet.
ATV'sini arabaya akşamdan yükleyenler var.
Valla sıcak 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 yatağımda yattım.
Çünkü
Şimdi hiç çamur olmadan gideceğim. Sadece ayaklarım çamur şöyle, o kadar.
Başkan bunları yazıyor gibi sanki.
erkekle korkağı ayırmak lazım bu memlekette. Biz tabii ki hangi bölümde olduğumuzu yüce millet karar verecek.
Biliyor.
Başkanım benim için bu parkurlar hafif geliyor.
Biliyor, evet.
Ondan dolayı katılmak gereği duymadım.
Evet.
Size başarılar diliyorum.
Ali'ciğim ben kayıt bile yaptırmadım.
Senin de birinci olacağını biliyorum.
Ben hiçbir zaman ben yarışmaya gelmedim buraya.
Katılmanın da bir anlamı yok senin için.
Ben halkımla iç içe, vatandaşımla birlikte olmaya geldim.
Evet.
Ama bunu siz bir gün anlayacaksınız ama o gün bugün değil. Kapat.
<laughs> Kapatıyorum başkanım. <laughs>
Merhaba bayım.
Helal olsun. Su aldı. Bekle, su aldı. Adamı yarışa ben soktum. Murat abi özür dilerim. Özür dilerim senden. Aynen. Buradan özür diliyorum. Murat abi çıkıyordu. Dedim ki abi gir dedim.
O çıkar la, çamurbatak o. Sağdan vuran çıkıyor. Bak tam tersini yapıyor lan. Ola la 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 la. Helal müdahale etmiyor. Abi sağdan vur abi. Helal. Hayır. İçeride birinin plakası var. Burayı boşaltınca o plakayı çıkar.
Daha güzel şu an.
Lastikleri çok iyi abi.
Harbiden hakkını verdi lan bu. Hakkını verdi lan bu.
Başkan ortalığın anasını ağlattı.
Adam işi biliyor.
Abi sağdan vur, en sağdan. Abi L'de vur, L'de.
Kardeş en sağdan vur, en sağdan. En sağdan.
En sağdan vur.
Ama yer kalmadı ki. Orayla bitirdi. Dur, sağ bitti ha.
Halatı boşta, halatı. Boşta. Hemen Ver abi, ver şuraya. Alana girme, dışarıda kal. Abi sakin, sakin. Gitti, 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 gitti. Gitti, tamam. Hazır. Beyler, sol tarafa yatacak, dikkat edin. Hüseyin, sana yatacak. Çek, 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 çek. Aradan çık. Aradan çık. Devam, devam. Tamam, yürü, yürü. Boşal, boşal abi. Hayır, şunu kontağı aç, vinci sarsın, vinci. Hayır, hayır, böyle çalışma zaten. Çalışmayacak, çek, çek. Sarsın kontakta. Hayır, hayır, tamam, çek. Tamam, çeksin. Çek, çek abi, çek. Aç şurayı, aç beyler. Şu tarafı açın.
Abi direksiyonu sol yap, sol yap, sol yap. Sol yap.
Ahmet abi.
Ne dedim? Hemen kafa kalkıyor.
Ahmet abi. Sol kenar çapraz.
Yok abi.
Bırak, müdahale yok, bırak.
Ben bu motora 2 sene
Müdahale
Müdahale yok, bırak.
Yarışta müdahale edilmez.
Bu motor çıkmaz. Bu motor felaket takla geliyor. Ben 1000 sefer çıktım rampayı bu tek kişilik kelemle titreyerek çıktım yani. Çok sıkıntılı bir motor. Evet. Şase çok kısa ya aralık. Hemen kafa kaldırıyor.
Kafaya, hep kafaya geliyor.
Adam gaz bile vermedi ki.
Evet. Direkt kaldırdı ya.
Verse direkt gider.
Buraya bir müdahale lazım ya. Buradan artık kimse çıkamaz.
Emre bir kere yetiyor.
Emre yavaş.
Bir kere yetiyor. Git git. Bypass. Bypass git git. Yetiyor bir kere. Yetiyor bir kere.
Kontak kapat.
Emre iyi misin Emre?
Kontak kapat. Tamam, sakin, bir şey yok.
Beyler sakin olalım. Bir şey yok.
Bırak motoru, bırak.
Bunlar yarışılacak şeyler.
Motoru bırak. Sen gel. Gel dışarı gel. Gel abi buraya. Sen gel. Gel. Gel dışarı.
Emre. Bravo Emre, bravo.
Arkadaşlar şu makineyi yatıralım tarafa geliyorum.
İyi misin?
Bak şimdi dediğimi anladınız mı bu motorla ilgili?
Ya işte.
Bu motorla ilgili dediğimi anladınız mı?
Aynen. Direkt bir Polaris olsa.
Bu motor hemen
Ama kötü düştü ya.
Allah'tan kask var ya.
Yunus.
Devam çık oradan.
Gelenlerin selasını verelim.
Alsana. Ahmet.
Bana bak başkan. Başkan geri gelsin Şuayb Başkan. Şuayb Başkan.
Ama ben dedim geri git bypass yap dedim. Ben biliyorum o motor çıkamaz buraya abi.
Aynen.
Bu işin kralıyım diyen o motorla buraya çıkamaz. Yo bak bu çift kişilikler buraya yine çıkar bir şekilde.
Ben o motoru aldım. Seni Bilecik'te gördüm. Dedim ki ben bu motoru almıyorum.
Ne kadar zorlandın.
Ne kadar zorlandım ya. Dedim Yunus bu kadar zorlandıysa bu makinede bir problem var yani. Habire böyle ön kalkıyor iniyor, ön kalkıyor iniyor.
Oraya mı?
Geri dön geri. Tamam geri.
Yarıya kadar geri tekrar gel. Git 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 git. Yarıya kadar geri gidiyorsun. Yarıya kadar geri. Yarıya kadar geri. Bir de buraya değil bırak.
Al kaskı al. Su var mı su?
Bravo! Bravo!
Neden? Tehlikeli ya.
Gelince durdurur.
Durdurur. Tabii ya.
Motor direkt kafaya vurdu.
Aynen.
Ne diyoruz kral?
Abi günün anlam ve önemini savaşçı tim.
Baklavaları. İlk
Savaşçı ruhumuz.
İsmimiz yok ama Tuzla'yı temsilen hakkını verdik.
Tüm zorlukların üzerinden geldik.
kez bir yarışa karıştık.
Yarışlara katıldık.
Yarışlara katıldık.
Efsane videolar var.
Mert abi 1000 cc klasmanında, biz 625 klasmanında elimizden geleni yaptık.
Çok keyifli.
Ben dereceye girdim. Bu arkadaşlar pek giremedi ama gerçi benim de sondan derece.
Biz kaçıncı? Biz kaçıncı olduk abi?
Ben bakmadım da biz ilk girdik. Bizimki sayılmaz.
Ben ilk 5'te yoksun dedi. Ya 6'yım ya 7'yim.
Ben üçüm.
Ama
Yani ben ilk...
Sen üçüncüsün dedi.
şöyle
Sondan dedi ama o kadar da olur.
abi, şimdi ilk yarışan Sinan abi.
Ha, sondan üçü iyi. Evet, ben en şeyi bu.
Parkuru ilk yarışan Sinan abi. İkinci ben. Parkuru bilmiyoruz.
O yüzden yani bizimki sayılmaz.
Yani eğer ki 10. 11. falan olsaydık yani bir 10-15 saniye daha.
Ha, altta yazardı.
Ha benim en nerede? Bak minimum 20 saniyem vardı.
Evet.
Yani 2.09.
Aynen.
Ben kendime
Buna devam.
Neyse yapacak bir şey yok. Yani güzeldi.
güzel güzel, çok güzeldi. Çamur Batak'a da teşekkür ediyoruz.
Keyifliydi.
Çok güzel bir pist yapmışlar.
Buradan Çamurbatak ekibine.
Efsane adamlar.
Evet.
Vallahi çok sağ olsunlar her şey için.
İtfaiyesi, ambulansı, hizmeti,
Her şeyi.
Her şeyi ya.
gözlemesi, çayımız, çorbamız.
Çayımız, yemeğimiz hiç eksik olmadı.
Allah razı olsun.
Çok sağ olsunlar. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Emeklerinize sağlık. İnşallah bir dahaki sene yine geliriz.
Pisti bozmayın da biz belki haftaya geliriz yine piste.
<laughs> Bir tur düzenleriz belki.
<laughs> Evet, olabilir yani.
<laughs> Arkadaşlar Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Hadi.
Allah'a emanet. Biz şu anda araçları yıkadık.
Ben...
Buraları da temizledik. Buradan da arkadaşlara seslenelim. Böyle yerlerde buraları temiz bırakın ki buraları da yıkayabilelim. Biz temizledik buraları.
Evet.
Evet, başka türlü zaten
Evet. Yani temiz buraları yıkayıp bırakıp gitmeyin yani. Baksana şuraya. <laughs> Mahvolmuş. Evet.
Hadi görüşürüz.
Sinan abi de römorkta. Evet arkadaşlar, Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Böyle videoların, böyle organizasyonların devamı için arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Lütfen.